Önder Turacı, Emre Belözoğlu. Serbest vuruş. Uğur'a yapılan hareket Emre Aşık tarafından. Sabri çizgiye doğru gidiyor. Emre ile Sabri arasındaki mücadele out. Sabri uyarılarda bulunuyor. İşte bu pozisyonda birlikte out'a çıkıyor. İşte bu pozisyon Semih'le Emre Aşık arasındaki bu mücadelede tekrar Uğur. Selçuk. Barış. Ona yapılan hareket faul. Emre Belözoğlu'nun hareketi faul diyor Fırat Aydınus. Hakan Balta. Şimdi Baroş. Milan Baroş. Selçuk ve faul. İşte faul pozisyonu. Selçuk. Carlos, Roberto Carlos sokuluyor. Carlos gidemiyor. Emre'nin faulü. Serbest vuruş. Fırat Aydınus o kalabalıktan ayrıldı. Şimdi Fırat Aydınus'un işte bu pozisyondan sonra işte Lugano'da başladı. Selçuk. Selçuk'un hareketi faul. Serbest vuruş, sarı kart görüyor Selçuk. Sarı kart görüyor. Bu kez de Selçuk aşırı bir tepkiyle itiraz. Fırat Aydınus'un işi zor bugün. İşte bu hareket. Selçuk'un sarı kart görmesi. Kewell. Selçuk bu arada Ümit Karan. Bütün futbolcular orta yuvarlığa, sanki pozisyonun olduğu yerde bir mıknatıs var. Herkes itiraz için o noktaya doğru hareketlendi. Fırat Aydınus, Selçuk daha 2 dakika, hatta 1 dakika önce sarı kart görmüştü. Ümit Karan'la 4. dakikada işte orta alanda bu pozisyon, bu faul pozisyonu.
Konuşulacak, çok konuşulacak bir pozisyon. Lugano, Semih. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. İşte pozisyon. Emre düştü kaldı. Sabri hani sanki kaldırmak istedi. Hani özür dilemek için gidiyormuş gibi bir izlenim var. Kaldırmak için ama Emre hemen bir tepki gösteriyor. Sinirler çok gergin. Faul değildi diyor. İşte bakalım burada. Ayhan kendisini uzaklaştırıyor. İşte bu pozisyon. Önder Turacı'yla. Bu da Roberto Carlos. Tribünlere sus işareti yaparken. Birinci dakikanın içindeyiz. Ay, atak devam ediyor. Semih boş kaldı. Semih vuruyor. Mehmet Topal'dan dışarıya. David çıldırıyor adeta. David niye bana vermedin? Bomboştum diyor. Emre Belözoğlu, Semih. İşte bu hareket sonrasında Emre yerde kaldı, faul. Barış. David. Yasin. Faul. Galatasaraylar bir şey yok diyor. Fenerbahçeliler de niye avantajı bırakmadın diyor. İki takım da hakemi bu pozisyonda pek beğenmiyor. İşte bu harekette faul kararına böyle itiraz ediyor. İşte bu hareket. Belki de son pozisyonların başlamasına sebep olan anlar görüntüye geldi. Sonrasında sinirler çok gergin. Dakikada olaylara sebep olan pozisyonlar.